Ergün abi. Açalım abi. Mehmet Bey, Mehmet Bey böyle biraz daha yaklaşabilir miyiz?
Bu tarafa gelebilir miyiz?
Hocam buraya doğru.
İbrahim mikrofonu aç.
Şöyle bir fotoğraf alalım. Bir saniye, bir dakika. Bir...
Burada emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ee, böyle bir camiaya gelmek hakikaten hem gurur benim için hem sevindirici. Çok kulüplerde çalıştık. İnşallah bu kulüpte de iyi bir yerlere getirdiğimiz gibi öbür kulüpleri bu takıma da inşallah bu sene şampiyon yapmaya çalışacağız. Hedefimiz tabii ki o. E, tabii önce bir takımı bir tanıyalım, bir bakalım, bir görelim. Tabii ki televizyondan e, son iki üç maçı takip ettik, gördük. Bakalım takım içinde zannediyorum bir sakatlıklar daha var, eksikler bakacağız. Kim var, kim yok. Ondan sonra daha iyi bir değerlendirme yapabilirim.
Başkanla neler konuştunuz?
Vallahi başkan <laughs> çok iyi bir insan, sağ olsun. Teşekkür ederim. Çok iyi karşıladı bizleri. Ya beni e, dün işte dün dün aradılar. Bir görüşebilir miyiz diye. Ondan sonra görüştük. Anlaştık. Zaten bugün de e, hemen görev başına e, çağırdı bizi. Biz de hemen buraya geldik. En kısa zamanda, en yakın zamanda belki milli takımın ara verilmesi de bizim için bir avantaj oldu. Ve iki tane takım çıkardık. dört beş tane takıma vesile olduk. İnşallah burada da en büyük amacım bu takımı lige çıkarmak. Adana derbisi en güzel derbilerden bir tanesi Türkiye'de. Çok önemli bir e, derbi. Adana Demirspor, ben Adana Demirspor'a en son ligdeyken beraber karşı karşıya da gelmiştik. Karşı karşıya oynadığım e, bir takım. E, o zaman da camiası hem taraftarı falan çok çok büyüktü. E, böyle de devam ediyor. Dediğim gibi seyircilerimizden, taraftarımızdan istediğimiz takımımızı tamamen desteklemesi.
Şampiyon Şimşekler, hoş geldin Tütüneker. Şampiyon Şimşekler, hoş geldin Tütüneker. Şampiyon Şimşekler, hoş geldin Tütüneker. Şampiyon Şimşekler.
Arkadaşlar sağ olun, çok teşekkür ederim. Daha yeni geldik, takımla bir tanışacağız, şey yaptık. Ee, basınımızla tanıştık. Çok sağ olun bu karşılamadan dolayı. İnşallah hep beraber bu sene lige çıkma fırsatımız olacak ve hedefimiz de tabii ki Süper Lig. Yeter ki siz bizim arkamızda durun. Tamam mı? Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.